Şimdi size straforlarımı göstereceğim. Böyle arkası pembe olabilir. Strafora kaç tane Barbie sığıyor diye. Yani bir kutu gibi gözükecek o zaman. Elle yapılan, uğraşılan şeyler benim çok hoşuma gidiyor ve benim kadar fazla Barbie'niz varsa
Жить тяжело и неуютно, зато уютно умирать.
Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman da derdine derman Spiderman.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Şimdi saçlarımı renklendireceğiz. İki tane ılık su hazırladım. Deniyoruz. Mavi. Wow. Ay, çok heyecanlandım. Acaba olacak mı? Hop. Yani artık saçlarım hangi renk istersem o renk mi olacak? Veysel, şimdi beni havaya kaldır. <laughs> Şimdi kafamı geriye doğru yaslayacağım, öyle kaldır. Veysel, nasıl kaldırıyorsun? Bu akımı yapamıyorlar.
Bir gün pişman olup beni ararsın, unutma ben o artık eski ben değilim.
Zat-ı şahaneniz yokluklara teşrif eder.
DJ Ferdi Özkan, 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 Özkan. P, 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 P.
Zaten de benden sonra herkes Toybox almaya başladı. Zaten de Toybox benim yüzümden popüler oldu. Zaten de bakkallarda hiç Toybox bırakmamışsınız. Zaten de hepsini yükletmişsiniz.